Ya yönetmenim, ne yapıyorsun? Çekim saati geldi, onu mu haber veriyorsun? Yönetmenim, niye böyle yapıyorsun? Konumuzu anlatmanın farklı bir yolunu buluyorsun her seferinde. Tamam, konumuz ses, biliyorum ama beni korkutmana gerek var mıydı? Yoktu değil mi? Korkutmasaydın iyiydi yani. O arada dalmışım ne güzel, telefonumda bakıyorum, Instagram abonelerimize bakıyorum, YouTube abonelerimize bakıyordum. Hani çocuklar abone olmuş mu, yeni abone gelmiş mi diye bakıyordum. Ya bak çalışıyordum o arada. Korkutmasaydın iyiydi. Peki peki tamam, konuya geçiyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Sonra bunun hesabını soracağım size yönetmenim ama. <laughs> Evet çocuklar, yönetmenimizin konuyu belirtme şekli bir tuhaftı ama bugünkü konumuz sizlerle çevremizdeki sesler. Etrafımızda bir sürü ses işitiriz. Şimdi sessizlik sağlayın bulunduğunuz ortamda ve bir dinleyin. Hangi sesleri duyacaksınız?
Dur hadi oyun oynayalım.
Mesela ben şu an Mira'nın sesini duyuyorum. Ve dışarıdan geçen arabanın sesini duyuyorum. Evet, siz de duyuyor musunuz? Mutfaktan gelen tencere tabak seslerini duyuyor musunuz? Evet, anneniz o arada yemek yapıyor olabilir. Tencere tabak sesleri gelebilir. Yan taraftaki binadan inşaat sesi gelebilir. Etrafımızda bir sürü ses vardır. Biraz sessizliği sağladığımızda bu seslerin çoğunu duyabiliriz. Daha önceden duyduğumuz, kaynağını bildiğimiz sesleri görmesek de tanırız. Az önce ne dedik? Tencere tabak sesleri. Beynimiz bunu algılamış, kaydetmiş ve onun bir tencere tabak sesi olduğunu anladı. Ne dedim az önce? Mira'nın sesini duydum. Beynim Mira'nın sesini daha önceden alıp kaydettiği için Mira'nın sesi dedi. Ya da Duru'nun sesini duydum. Ne yapıyorum? Hemen Duru'nun sesini beynim kaydettiği için o sesin ona ait olduğunu biliyorum. İnşaattan gelen matkap sesini ya da yandan geçen iş makinesinin sesini, kornanın sesini direkt beyniniz algılar ve bunların ne sesi olduğunu size söyler. Bir ses var, duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz değil mi? Evet, bu bir kedi sesi. Hepimiz bunun kedi sesi olduğunu anladık. Çünkü beynimiz daha önce kedi sesini duydu ve kaydetti. Evet, bu sesi duydunuz mu? Evet, şimşek sesi. Ve beynimiz daha önce şimşek sesini duyduğu için bu sesi duydu ve algıladı. Şimşek sesi dedi bize. Şemsiyemizi almayı unutmayalım, tamam mı? Sanırım yağmur yağacak. Şimşeğin sesini de duydum.
Anneciğim.
<laughs> Sesi duydunuz mu? Bu Duru'nun sesi.
Anneciğim.
Beni çağırıyor.
Anneciğim.
Hemen geliyorum çocuklar.
Söz konusu evlat ise her anne için akan sular duruyor ve çekimi de bırakıp böyle gidebiliyor. Çocuklar, bazı sesler insana huzur verir, rahatlatır. Meditasyon yaparken, ders çalışırken ya da biraz dinlenmek istediğimizde hemen huzur verici sesler diye hemen arıyoruz değil mi YouTube'dan? Ondan sonra o sesi açıyoruz ve dinlemeye başlıyoruz. Bazı sesler bize huzur veriyor, rahatlatıyor. Hadi bu sesleri dinleyelim ve ne olduğunu tahmin edelim. Evet, duyduğumuz bu ses su sesi. Bu ise yağmurun sesi. Evet, ormandaymışız gibi oldu değil mi? Çok güzel kuş sesleri. Bazı sesler ise insanı rahatsız eder. Huzursuzluk verir. Hadi bir de bu sesleri dinleyelim sizinle. Evet, bu bir iş makinesinin sesi. Bu da trafikteki araçların sesi. Bu da horlama sesi. Bu ise gıcırdayan bir kapının sesi. Çok rahatsız edici değil mi? Bu da eko yapan mikrofonun sesi. Bu sesler insanı rahatsız eder, huzursuz eder. Sürekli duymak istemeyiz de, öyle değil mi? Ses kaynakları ikiye ayrılır çocuklar. Biri doğal ses kaynakları, diğeri ise yapay ses kaynakları. Doğada kendiliğinden ses çıkaran kaynaklara doğal ses kaynakları denir. Doğada kendiliğinden ses çıkaran kaynaklara doğal ses kaynakları denir. Evet, insan sesi doğal ses kaynağıdır. Bu bir aslanın sesi, doğal ses kaynağıdır. Bu bir bülbülün sesi. Bu da yine doğal ses kaynağıdır. Bu da su sesi, yine doğal ses kaynağıdır. Bu rüzgarın sesi, yine doğal ses kaynağıdır. Bu ise şimşeğin sesi, yine doğal ses kaynağıdır. Yapay sesler ise insanlar tarafından üretilmiştir. Duyduğunuz radyonun sesi, evet, yapay ses kaynağıdır. Piyano yine insanlar tarafından üretilmiştir ve yapay ses kaynağıdır. Keman yine insanlar tarafından üretilmiştir, yapay ses kaynağıdır. Davul yine insanlar tarafından üretilmiştir, yapay ses kaynağıdır.
Araba sesi yine arabalar insanlar tarafından üretildiği için yapay ses kaynağıdır. Korna sesi yine insanlar tarafından üretildiği için yapay ses kaynağı. Ses kaynağından çıktıktan sonra dalgalar halinde yayılır çocuklar. Böylece biz de canlı ve cansız varlıklardan çıkan bu sesleri dalgalar halinde titreşimler yoluyla iletilir ve bizim kulağımıza gelir, biz de duyabiliriz çocuklar. Suya bir taş attığımızda ne yapar? Dalgalar halinde izler bırakır. Ses de aynı şekilde dalgalar halinde titreşimler yoluyla etraftaki insanlara gider. Ve çevredeki insanlar bu sesleri duyar ve algılar. Seslerin azalması ya da artmasıyla kaynağın bize yakın ya da uzak olduğunu anlarız. Mesela şu an duyduğumuz bu ses sizce bize uzak mı, yakın mı? Çok az geliyor değil mi? O yüzden bu ses bize uzak. Yani sesin kaynağı şu an bizden çok uzakta. Şimdi duyduğunuz ses ise kaynağın bize yakın olduğunu gösteriyor. Ses yakınımızda, titreşimi daha fazla algıladık. Çocuklar, eğer sesimizin kaynağına yaklaşırsak sesin şiddeti artar. Okullarınızda tören oluyor değil mi? Törenlerde hoparlörlerin olduğu yere yaklaştığınız zaman ne oluyor? Ses çok yüksek geliyor ve kulağınız bir süre sonra bu durumdan rahatsız oluyor bu titreşimlerden. Ve ne yapıyorsunuz? Kaynaktan biraz uzaklaşıyorsunuz. Hoparlörden daha uzak bir yere gitmeye çalışıyorsunuz. Tören bitmek üzere ama anneniz hadi gidelim dedi. Tuttunuz elinden gitmeye başladınız. Ne yaptınız? Siz eve doğru gittikçe, kaynaktan uzaklaştıkça sesi daha az bir şekilde duymaya başladınız. Sizlerle bu ünitede her sesin bir kaynağının olduğunu, sesin kaynaktan çıktıktan sonra dalgalar halinde yayıldığını, kaynağa yaklaşıp uzaklaştığımızda sesin şiddetinin değiştiğini, sesin doğal ve yapay sesler diye ikiye ayrıldığını öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, okul sokağında kalın. Hoşça kalın.